Alaattin Çakıcı'dan Fetöcü firari Cevheri Güven'e ağır sözler. Alaattin Çakıcı, danışmanı gazeteci Ferhat Aydoğan aracılığı ile Fetöcü firari Cevheri Güven'in iftiracı yorumları hakkında kamuoyuna açıklamalarda bulundu. Cevheri Güven denilen FETÖ'cü ve vatan haini, Ak Parti döneminde devletin bütün kurumlarına yerleşip devleti soyan, on beş Temmuz'u ayarlayan, C I A uşağı olan, kendini Mehdi ve dünya imamı kabul eden modern haşhaşiliğin dünya temsilcisi, Amerikan iti Fethullah Gülen'in köpeği. Türkiye'yi talan ettiniz. Türkiye'nin ekonomik kodlarıyla oynayıp doları bu seviyeye çıkaran Batı, okyanus ötesinin senin gibi anası babası belli olmayan, vatansız, onun bunun kucağına oturup hassas yerleriyle oynatan onur yoksunu yaptığın videolara bakıyorum. Ben iki bin dörtten iki bin yirmiye kadar cezaevindeydim. Daha evvel de bahsettiğim gibi Ege Metal'in dışında bahsettiğim bir fabrikayla uzaktan yakından hiçbir ilişkimin olmadığını bu devletin tüm istihbarat birimleri ve polisleri bilmektedir. Evet, daha önce de dediğim gibi Erol kardeşim ve dostumdur. Sen neyin peşindesin? Adamsan New York'ta veya Amerika'nın herhangi bir yerinde, Avrupa'nın herhangi bir yerinde canlı yayın yapabilecek bir yürek var mı sende pislik? Senin anana babana sövseler bile Ya Rabbi şükür diyebilecek bir vatan hainisin. İzmir'de bir araziden bahsediyorsun. Hiçbir alakam yok. Senin benimle özel derdin ne? Senin bağlı olduğun hoca efendinin hangi gizli servise bağlıysa hepiniz birbirinizden farklı onun bunun çocuklarısınız. Nedir bu ülkeden istediğiniz? Bak ulan şerefsiz. Benim dışımda kimse sana cevap veremiyor. Hala ne müptezellik yaparsın. Kamuoyuna saygılarımla arz ederim. Alaattin Çakıcı.